Kurban Bayramı tatilinde tatilcilerin yoğunlaştığı Güney Ege'deki Muğla'nın gözde turizm merkezlerinde 1,5 milyondan fazla yerli turist konuk ediliyor. Bodrum, Marmaris ve Fethiye ilçeleri yabancı ziyaretçilerin yanı sıra 9 günlük bayram tatilinde Türklerin de ilk tercihleri arasında yer aldı. Türkiye'nin en uzun kıyı şeridine sahip ili Muğla'da yerli turistler bayram tatilinde turistik tesisleri, plajları, tabiat parklarını, restoranları ve kafeleri doldurunca işletme sahipleri çifte bayram yaptı. Bölgedeki otellerin yanı sıra çadır ve karavan kamp alanları da doldu. Muğla Valisi İdris Akbıyık bayram tatilinde Muğla'nın ilçelerinde yoğunluk yaşandığını söyledi. Ziyaretçilerin huzur içinde tatillerini geçirmeleri için her türlü güvenlik ve trafik önlemini aldıklarını belirten Akbıyık, Kurban Bayram tatilinde Muğla'nın turistik ilçeleri yerli turistin tercihi oldu, konaklama tesislerimiz doldu, dedi. Lüks yat trafiğinin de oldukça yoğun olduğunu ifade eden Akbıyık, koyların da çok sayıda ziyaretçi ağırladığını kaydetti. Akbıyık, bayramda özellikle Akyaka, Ölüdeniz ve Dalyan'da günübirlik ziyaretçi hareketliliğinin yaşandığına işaret ederek, Muğla ve ilçelerine bayram tatili için 500 binden fazla araç giriş yaptı. 1,5 milyonun üzerinde yerli turisti kentimizde misafir ediyoruz diye konuştu. Türkiye Otelciler Federasyonu Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı ve Fethiye Otelciler Birliği Başkanı Bülent Uysal da bayramda bölgenin tatilciler tarafından tercih edildiğini söyledi. Fethiye'nin tarihi, doğası, kültürü ve deniziyle yerli ve yabancı misafirlerin uğrak noktası olduğunu dile getiren Uysal şu sözleri söyledi.
Doğasıyla, tarihiyle, kültürüyle, deniziyle yerli misafirlerimizin, yerli ve yabancı misafirlerin çekim merkezi. Özellikle bayram tatilimizin 9 güne uzamasıyla bu ilgi daha da arttı bölgemize. Bölgemiz tesislerinin pek çoğu %100 doluluğa ulaştı. Ve bayram sonrası da bu doluluğun devam etmesini biz öngörüyoruz. Ve pek çok tesisimiz zaten ilerleyen süreçte işte Temmuz-Ağustos aylarında ciddi doluluklara ulaştı.
Bodrum'da turizmcilik yapan Metin Sığırtmaç şu ifadelere yer verdi.
Bu bayram gerçekten çok doluydu Bodrum. Özellikle 3 ve 4 yıldızlı otellerin tamamı doldu. %100 doluluk oranıyla geçiriyoruz. 5 yıldızlar zaten dolu. Genellikle tur operatörleri çalışıyorlar. Yabancı müşterinin olduğu alan. Ama 3 ve 4 yıldızlarda yerli turist geldi. Yerli turist Bodrum'u seviyor. Bodrum zaten Ege'nin incisi ve Bodrum'un gözdesi bir sahil kenti. Bu sene de yerli turisti oldukça fazla ağırlıyoruz.
Yerli turistler Bodrum'a akın akın gelmeye devam ediyor diyelim ve tekrar.
Otel sahibi turizmci Kemal Özyurt, Kurban Bayramı'nda tesislerinin tamamen dolu olduğunu belirtti. Özyurt şöyle söyledi.
Çok şükür çok kalabalık ve dolu bir sezon geçireceğiz inşallah. Bayramda da çok iyi bir süre geçti. Doluyduk. Doluluk devam edecek inşallah. Yabancıların artışı da bu sene %10 üzerine artışımız var. Yerli de bayramda Bodrum'u tercih etti. O yüzden iyi bir bayram geçirdik. Bodrum'da hizmet kalitesi üst düzeydedir. Her türlü imkan var Bodrum'da. Her türlü kesime hitap eden işletme var Bodrum'da. O yüzden hizmet kalitemiz çok yüksektir.